Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tarifim için bir bütün tavuk kullanacağım. Birkaç tane tane karabiber aldıktan sonra üzerine oda ısısında bulunan 2 litre su ilavesini yapıyorum. Ben bütün tavuk kullanmayı tercih ettim fakat tavuğun herhangi bir bölgesini kullanarak bu çorbayı hazırlayabilirsiniz. Tenceremin kapağını kapatarak tavuğu haşlamaya bırakıyorum. Tavuk haşlanırken ara ara kontrol ediyorum. Üzerinde herhangi bir tortu birikirse kaşık yardımıyla toparlamanızı öneririm. Maşa yardımıyla böyle birkaç yerinde delikler açtım ki daha kolay bir şekilde haşlansın. Bugün Antalya usulü tavuk suyuna çorba hazırlıyoruz. Özellikle kendinizde kırgınlık hissettiğinizde, grip olduğunuzda bol acılı, bol limonlu bu çorbayı yapmanızı tavsiye ederim. Tavuk haşlandıktan sonra suyunu süzdüm, başka bir tencereye ayırdım. Bir çay bardağı yıkamış olduğum pirinç ilavesini yapıyorum. Pirinçler pişerken ben de bu arada terbiyesini hazırlayacağım. Şöyle haşlanan tavuktan bir kase kadar küçük küçük parçalara ayırdım. Terbiyesi için bir tane yumurta, yarım limonun suyu ve bir yemek kaşığı da un kullanacağım. Un yerine bir yemek kaşığı yoğurt da kullanabilirsiniz. Homojen bir kıvam elde edinceye kadar un, limon ve yumurta sarısını çırpıyorum. Eğer tavuk çorbasını şimdiye kadar bu şekilde denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Antalya'da düğün yemeklerinde ve özel günlerde de kullanılan bir çorba çeşididir. Şimdi pirinçler yumuşadıysa şöyle hemen kontrol etmek istiyorum. Evet, pirinçler yumuşadıktan sonra küçük parçalara ayırmış olduğum bir kase tavuk etini de ekliyorum. Zaten tavuk etini daha önce haşlamıştık. Şimdiye kadar tavuğun kendi yağından hariç herhangi bir yağ ilavesi yapmadık. Böyle bir karıştırayım. Şimdi terbiyesini ilave edeceğim. Şöyle tavuğun suyundan, daha doğrusu çorbanın suyundan alıyorum ve terbiyemi ılıştırıyorum. Güzel bir şekilde karıştırıp çorbayla buluşturacağım. Bir taraftan çorbayı karıştırıp bir taraftan da terbiyeyi eklemeye başlıyorum. Hızlı bir şekilde karıştıralım. Bir tatlı kaşığı da tuz ilavesini yaptıktan sonra bir taşım daha kaynatacağım ve terbiyeli tavuk çorbam hazırlanmış olacak.
Oldukça kıvamlı bir çorba. Şöyle göstermek istiyorum. Hemen servis aşamasıyla devam edeceğiz. Servis yaparken kızartmış olduğumuz bol tereyağını böyle kasemizin üzerine döküyoruz. Bu arada dilerseniz karabiber, limon ve pul biber ilavesini yapabilirsiniz. İşte Antalya usulü terbiyeli tavuk çorbasını hazırlamak bu kadar kolay ve çok lezzetli. Mutlaka deneyin. Denerseniz olumlu olumsuz soru, görüş ve önerilerinizi bırakmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun.